Mutlu günler sevgili izleyiciler. Pamukkale T V ekranlarında bir çapraz açı programımızda yeniden sizlerle birlikteyiz efendim. Bugün birbirinden değerli konuklarımız ve farklı konular ile siz değerli izleyicilerimizin karşısında olacağız demiştik. Yine çok önemli bir konu ile, yani hayatımızın içerisinde, yaşadığımız toplumda, komşumuzda, yanı başımızda, akrabamızda, her şeyde, kendimizde, her şeyin başı sağlık diyoruz ya. Evet, sağlıkla ilgili çok önemli bir konu ve konuğumla birlikte siz değerli izleyicimizin karşısındayız diyorum ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız bugün?
Biz de iyiyiz. Tabii Tülin Tunca, LÖSEV İzmir Aktif İletişim Sorumlusu. LÖSEV deyince aklımıza neler geliyor neler. Sağlıktan ötede çocuklarımız geliyor. Şöyle, her kurban lösemili çocuklara can başlığıyla güzel bir e, dergi. Ya ben hep böyle çocuk olunca e, içim ürperir. Çocuklar dünyanın güzellikleridir. Çocuklar candır. Çocuklar heyecandır. Çocuklar mal, mülk, her şeyden daha değerlidir. Ama lösemili çocuklar daha candır. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Ee, bizleri her zaman ağırlıyorsunuz. Öncelikle tekrar teşekkür etmek istiyorum e, sizlere. Çok haklısınız.
Biz sizi ağırlamıyoruz. Biz çocuklarımızı ağırlıyoruz.
Doğru, çok haklısınız.
Buyurun.
Çocuklarımızı ağırlıyorsunuz. Ee, biz de her zaman söylüyoruz, bir çocuğun gülümsemesinden daha değerli ne olabilir ki? Ee, hep bununla bir yola çıktık. Hep bu e, cümleyle yola çıkıyoruz.
Evet.
E, bu dönemde de Ramazan dönemini geride bıraktık. E, aslında bu Ramazan ve Kurban dönemleri bizim için hani hep yaptığımız yoğun çalışmalarımızın daha yoğunlaştırılmış şekli diyebiliriz. E, Aydın'daydık, e, yine Denizli'deyiz. Ailelerimize et yardımlarımızı ulaştırdık. on iki ay boyunca çünkü ailelerimize protein yardımlarımızı da iletiyoruz. Yine çalışmalarımızla beraber e, bu iki günde Denizli'deydik. Bugün de Denizli'deyiz. Bu akşam dönüş yapacağız artık İzmir'e. Çalışmalarımıza farklı illerde devam edeceğiz.
Ege Ege bölgesinde çalışmalarınızı yürütüyorsunuz.
Hı hı.
Tabii e, Ramazan öncesinde bir program yapmıştık sanırım.
Evet.
Ramazan'la ilgili çocuklarımıza yine can olmak kaydıyla işte fitre, zekat, e, sadaka, e, tüm hayırlarını bu şekilde verebilirler diye söylemiştik. Ama şimdi ise tabii ki yine hayırlar peşinde koşuyorsunuz. Kurban. LÖSEV kurbanla ilgili çalışmalarını biraz baş, bahsedecek olursanız, kurbanda neler yapacaksınız, nasıl bir yol izleyeceksiniz efendim?
Tabii ki e, biz yine sahalardayız, hastanelerdeyiz, muhtarlıklarımızdayız, il il geziyoruz. Çalışmalarımızı anlatıyoruz, yeni hastalara ulaşmaya çalışıyoruz. E, bunun yanı sıra LÖSEV olarak on yılı aşkın süredir de Kurban bağışları da kabul ediyoruz aynı şekilde. E, bu sene kurban hisse bedelimiz iki bin sekiz yüz lira olarak belirlendi. Hisse bedeli iki bin sekiz yüz. Tabii ki e, bağışlarımız dilediği kadar hisseye sahip olabilirler. Bağışlarını yine lösev nokta org nokta tr adresinden e, sağlayabilirler, bizlere bağış yapabilirler. Ofislerimizi arayarak bağışlarını gerçekleştirebilirler. Yine tüm online kanallardan da aynı şekilde vekaleten kurban bağışı şeklinde kurbanlarını bize bağışlayabilirler. E, nitekim bizler birer aracıyız. E, dini vecibelerini yerine getirmek isteyen herkes için e, birer aracıyız. E, kurbanlarımızı da on iki ay boyunca çocuklarımıza ulaştırıyor olacağız, yine protein e, şeklinde, et şeklinde ulaştırıyor olacağız. E, tabii kurban aslında bir ibadet. Bizler Ramazan'da fitre ve zekatlardaki hassasiyetimizi aynı şekilde kurban için de bu hassasiyeti gösteriyoruz. E, birçok tesisimizde, tüm Türkiye'deki birçok tesisimizde veteriner, noter, bir din görevlisi ve personelimiz eşliğinde e, kurban kesimleri gerçekleşiyor. Ve kurban bağışçısına e, bizler bağışı aldığında da kendisine bilgi veriyoruz. Bağışınız bizlere ulaşmıştır diye. Kesim sonrasında da biz bağışçımıza ulaşıyoruz. Evet, kurbanınız kesilmiştir diye. E, bunlar çok önemli çünkü hani e, dini vecibeyi yerine getirirken bizlerin de çok hassas olması gereken bir nokta. Bu anlamda biz bu süreçte bağışçımızı asla yalnız ve habersiz bırakmıyoruz. Bunlar çok önemli. Ve etlerimizin tümünü de yıl boyunca çocuklarımıza, yine yetişkin kanser hastalarımıza ulaştırıyoruz. Tıpkı aynı şekilde dün de Denizli'deki ailelerimize ulaştırdığımız gibi.
Tabii vekaleten diyorsunuz ama şimdi vekaleten e, verilen kurbanın da siz birebir e, fotoğrafını mı çekiyorsunuz, videosunu mu çekiyorsunuz, nasıl iletiyorsunuz?
Tabii hepsi kayıt altına alınıyor. Mutlaka kayıt altına alınıyor hepsi. Burada önemli olan nokta şu: kişi bağışını yaptıktan sonra mutlaka bizlere ulaşmalı. Çünkü daha önce bizlere kurban bağışlamış kişilerin e, tüm bilgileri bizde mevcut. Evet, ama ilk kez kurbanını bağışlayan, ya da telefon numarasını değiştiren, artık bizlerle paylaştığı mail adresini kullanmayan kişilere biz ulaşmakta güçlük çekiyoruz. O yüzden bağışı yapan kişilerin mutlaka bize haber vermesi gerek ki bizlerdeki bilgilerin güncel tutulması çok önemli. Bizler de süreç hakkında kendisini bilgilendirebilelim.
Ya, yani e, bu tür hani bazen e, bu tür konular e, suistimal ediliyor ya, işte ben LÖSEV'den arıyorum, e, işte kurban bağışınızı bize e, verin gibisine, verir misiniz gibisine telefonlar geliyor. LÖSEV böyle telefonla bağış topluyor mu?
Biz e, telefonla da bağış talep etmiyoruz. Kapı kapı dolaşarak da hiçbir şekilde bağış talep etmiyoruz aslında. E, bizler aracıyız. Gönlü güzel insanların e, bağışladıklarını ihtiyaç sahiplerine, ihtiyacı olan ailelerimize ve hastalara ulaştırmakla yükümlüyüz. E, bunun dışında hiçbir şekilde bizler ne telefonla ne de e, kapıya giderek kişilerden hiçbir şey talep etmiyoruz.
E, tabii bunlar güven veriyor. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Aslında izleyicilerimizi, izleyicilerimizin daha iyi anlayabilmesi için hani e, etrafında vardır, hastadır ama tam bilmiyor olabilirler. LÖSEV'li çocukların eğitimi, LÖSEV'li çocukların sağlık yaşamı, LÖSEV'le ilgili çalışmalara başlattığı zaman komşularının yaklaşımları nasıl olmalı efendim? Biraz da onu konuşalım.
Şöyle, tabii ki.
Yani çocukları konuşmak istiyorum. Tabii biraz daha kurbanı konuşacağız ama LÖSEV'li çocukları konuşmak istiyorum. Gariban aile LÖSEV'li çocuğu var. Nasıl bir yol izlemeli?
Şöyle, bizler zaten hastane, eczane ve muhtarlıklarımızla e, bütün ihtiyaç sahibi de hasta kişilere ulaşmaya çalışıyoruz. Ama bunun yanı sıra aslında bir telefon kadar da yakınız. Biz istiyoruz ki insanlar bir şekilde bizlere ulaşsınlar ve biz onları bırakmayalım. E, hem maddi hem manevi olarak asla yalnız bırakmak istemiyoruz çünkü. Burada önemli olan nokta tamamen telefonla bizlere ulaşsınlar. Ee, eğer ofislerimiz yakınsa mutlaka ofislerimize ulaşsınlar. Ee, bizler bir arada olmaya devam ettikçe kişiler zaten bu süreçlerin nasıl işlediğini, bizler ne şekilde yardımlarımızı ulaştırdığımızı, nasıl bir aile olduğumuzu yaşayarak görsünler çok istiyoruz. Bu anlamda her seferinde vurguluyoruz. Kapılarımız herkese açık. Yardım bekleyen e, tüm yetişkin ve çocuk hastalara ve tüm gönüllülere ve bağışçılara. Bu anlamda bir arada olmadıkça asla birbirimizi tanıyamayız, bilemeyiz. Ee, ama tabii ki e, yardımları ulaştırırken ve yardım alma talebinde bulunurken de gittikleri kurumlara, yerlere çok emin olmaları gerekir. E, bu anlamda lösev nokta org nokta tr adresi aslında bizim için çok önemli bir nokta. Çünkü tüm ulaşım adreslerimiz, telefon numaralarımız ve bizlerle ilgili herkesin merak ettiği her şey bir ön izleme olarak orada mevcut. E, kişiler öncelikle e, bu bültenleri sık sık göreceksiniz e, bu dönemde de e, tüm esnafımızda, e, sağlık kuruluş, kuruluşlarında ve birçok yerde muhtarlıklarımızda. Zaten içinde de tüm e, iletişim numaralarımız ve adreslerimiz bulunuyor. Herhangi bir numarayı aramaları yeterli. E, bizler Halkla İlişkiler Birimi olarak ya da Sosyal Hizmetler Birimimiz olarak kendilerine ulaşıp tüm sorularını e, büyük bir memnuniyetle cevaplayıp kendilerine davet ediyoruz.
Tabii çocuklarımız e, hassas noktalarımız bizlerin. E, iki kurban kesiyorsanız eğer ki birini de buzdolabında bırakacaksanız bence hiç gerek yok diyorum. Buzdolabında bırakacak kurbanınızın bir hayrı olmaz. Vereceğiniz yerde LÖSEV gibi yerler olsun diyorum ama e, tabii LÖSEV sadece hani böyle bir göstermelik bir e, çalışmalar da yapmıyor. Mardin'de altı kişilik yoksul bir aileden e, en küçük kızın Esma'nın hastalığı anlatılıyor. Burada ben de okuyorum ayrıca buradan.
Tabii ee, Sayın Tunca, sağlık her şeyin başı diyoruz. Lösevli çocukların sağlığını nasıl temin ettiriyor aile? Yani mesela Denizli'de lösevli çocuk var ailesi. Nereye, nerede sağlık tedavisini yaptırabiliyor?
Şöyle, e, tabii ki Lösante hastanemize tedavi görebilir çocuklarımız e, ve tüm kanser tanısı alan hastalarımız. Ama bunun dışında e, şu çok önemli. Eğer e, kişi bir tanı aldıysa ve farklı bir hastanede tedavi sürecine başladıysa aslında genel olarak doktorların da tavsiyesi tedavisine başladığı yerde o tedaviye devam etmeleri. Yani çünkü hastanın belli bir tedaviden çıkıp farklı bir tedaviye, farklı bir ortama gidiyor olması da onun için risk teşkil edebilir. Ama kritik noktalarda biz bu e, taşıma işlemini de yapabiliyoruz tabii ki. Bu tamamen hastanın özelinde bir durum. Ama onun dışında kişinin farklı bir hastanede tedavi görüyor olması bizler için e, önemli değil. Biz kendisine rehber de oluyoruz bu konuda, sormak istediği konularda. Çünkü bu hastalık başına gelmeyince hani grip gibi hepimizin tavsiyeler verebileceği bir hastalık değil ve kişisel olarak da değişkenlik gösterebilen bir hastalık. Bu anlamda kişi farklı bir yerde tedavi oluyorsa dahi bizler sağlık anlamında kendisini olabildiğince yönlendirmeye çalışıyoruz. E, kişinin yemesi, içmesi, giymesi bunların hepsi önemli. Bulunduğu ortamın havalandırması, alması gereken gıdalar, uzak durması gereken gıdalar gibi bu tarz yönlendirmeleri yapmakla birlikte bunları bizler kişiye de sağlıyoruz aynı zamanda. Tıpkı protein yardımlarımızı ulaştırdığımız gibi. Biz bunu on iki ay boyunca yapıyoruz. Aynı şekilde e, kuru gıda ihtiyaçlarında da bizler ailelerimize gıda paketlerimizi ulaştırıyoruz. E, kişi kanser hastasıysa, çocukları varsa ya da çocuk kanser hastasıysa eğitim masraflarında bizler yardımcı oluyoruz. Sosyal hayatına da destek oluyoruz ki bu zorlu süreçte çocuk ya da yetişkin bulunduğu sosyal ortamdan oldukça soyutlanıyor. Hem hastalık sürecine bağlı olarak hem sonrasında enfeksiyon riskine bağlı olarak. Ve bu süreçte bizler e, LÖSEV'in üstündeki çatı altında birleştiğimizde hastaya, çocuğa, ailesine gerekli olan sosyal ortamı da sağlamaya çalışıyoruz. Ve sağlığın el verdiği ölçüde şöyle pandemi döneminde e, özellikle bizler etkinliklerimize, buluşmalarımıza ara vermiştik. Sonrasında bir araya geldiğimizde bizler hastaların, çocukların hastalıkları ve doktorların yönlendirmesi doğrultusunda belirli sayılarda ve sıklıklarda etkinliklerimizi gerçekleştirdik. Çünkü kalabalık ortama girmeleri onlar için çok çok daha riskliydi. Bizim için riskli olduğu kadar onlar için kat ve kat riskliydi.
Evet.
Bu anlamda bizler hem okul ortamında Canım Kardeşim Dersi ve projemizdeki sınıflarda az öğrencilerin bulunduğu sınıflarda birebir eğitimler vermeyi tercih ettik gibi. Bu anlamda hani LÖSEV sadece sağlık değil, bir sağlık ve eğitim vakfı olarak geçtiğinden dolayı bizler e, ailelerimizin, çocuklarımızın tüm süreçlerinde yükümlüyüz.
Tabii kurban ibadeti Yüce Allah'ın yakınlık sağlamaya e, ve onun rızasını kazanmaya yönelik bir ibadettir. Başlığı atmışsınız. E, çok da güzel bir şey almışsınız. Ey Rabbim bana bir oğul ihsan et diyen Hazreti İbrahim'in kavuştuğu oğlunu kurban etmek yerine sadakatini göstermek üzere seçilen yoldur. Sizler de kurban ibadetiniz ile lösemili Bir çocuğun iyileşmesine vesile olarak Allah'a ve onun emirlerine bağlılığınızı gösterebilirsiniz. Kurbanın esası takva, yani ona olan samimi saygınız, kalpten gelen niyetiniz ve yapacağınız iyiliklerdir. Yani buzdolabına atacağınız etler değildir diyoruz.
Tabii ki e, kurban bir ibadet kadar aynı şekilde e, paylaşmanın da e, bir temsilcisi aslında. E, bizler paylaşmak isteyen herkesin e, bağışını ve ibadetini doğru yerler, doğru yerlere ulaştırmaya söz veren aslında bir e, vakıfız. E, bu anlamda her sene on yılı aşkın süredir biz e, kişilerin, bağışçıların hem Ramazan'da hem kurbanda ibadetlerini kabul ediyoruz. Yine aynı şekilde kafasında soru işareti olan herkesi de tabii ki e, Alo Fetva üzerinden e, gerekli bilgiyi alabilirler. E, bu anlamda dini bir konuda bizlerin e, herhangi bir şey söylemesi doğru olmamakla birlikte bizler on yılı aşkın süredir e, kabul ediyoruz e, ve on iki ay boyunca da etlerimizi, tüm yardımlarımızı ailelerimize ulaştırıyoruz.
Çocuk ve yetişkin lösemi ve kanser hastalarımızın sayısı elli beş bin dokuz yüz altı. Bağışçı ve gönüllülerimizin sayısı ise beş milyon sekiz yüz seksen üç bin beş yüz seksen beş. Yeterli mi?
Evet. Ee, biz başlangıçta otuz beş çocuğumuza el uzatarak başlamıştık. Bugün elli beş binden fazla hastamız var. Ee, bizler başta beş milyon gönüllü hedeflemiştik. Ee, şu anda hedefimiz on milyon. Ee, aslında milletimiz de biraz gösterdi ki e, özellikle bir tuğla da sen koy kampanyamızda, koyar mısın kampanyamızda e, bizler tahmin edebileceğimizden çok daha fazlasına sahip olduğumuzu fark ettik aslında. E, gücümüzün bir sınır olmadığını fark ettik. E, yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Şu anlamda yeterli değil. Türkiye'de her yıl yaklaşık iki yüz bin kişi tanı alıyor. Bizlerin şu andaki mevcut hasta sayısı elli beş bin, altmış bine yakın hatta. E, şu anda hala hasta kaydı alıyoruz ve bizlerin aldığı hasta kaydının onlarca katı sayısında kişiler tanı alıyor. Ve önümüzdeki yıllarda çok uzun bir zaman değil, artık Türkiye'de yılda beş yüz bin tanı almaya başlayacağız. Bu anlamda yeterli değil. Daha fazlasını yapabilir miyiz? Evet. Ama bugün baktığımızda e, gelecek için daha çok yatırım yapmamız gerekir. Hem ulaştığımız kişi sayısı anlamında, hem gönüllü anlamında, belki hem de bağışçı anlamında. Aslında bunun adı birlik olmak. Birlik olma anlamında evet daha fazlasına ihtiyacımız var. Çünkü kanser asla durmuyor, durmayacak da. otuz beş çocuktan altmış bin artık hem çocuk hem yetişkin hastaya ulaşırken bundan belki bir yıl sonra yaptığımız bir programda, bir sonraki Ramazan programında belki bizleri ağırlayacak olursanız yine belki farklı rakamlardan bahsediyor olacağız ki belki değil, çok başka rakamlardan bahsediyor olacağız.
Her zaman, her zaman.
Bu anlamda bizler birçok hikayeye tanık oluyoruz, birçok hikayenin içindeyiz.
O hikayelerden birisi de biz olmayalım diye uğraşıyoruz. Ya da eğer e, bizlerin, ki çok hiç istemeyiz, bizlerin ya da sevdiğimiz bir insanın başına geldiğinde sadece maddi olarak değil, bilinçlenme olarak da hangi adımları atacağımızı iyi bilmemiz gerekir. Bu anlamda daha çok yolumuz var.
Tabii ki ya her zaman bir el koyduğun zaman eğer imkansızlığı bu el hissediyorsa, acaba bir iki el daha koyarsak bu elin üzerine imkan neticesinde bu eli ayağa kaldırma gayretimiz olur mu düşüncesiyle yola çıkmışsınız. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Tüm gönüllüleri tebrik etmek lazım.
Tabii ki.
E, ama yeterli değil tabii ki. Gönüllülerin daha çoğalması lazım ki bu güzelim çocuklarımıza biraz da olsa hani karıncanın su taşıma misali gibi aslında suyu taşıyorsunuz ama o güzellikleri de yansıtıyorsunuz. Belki yani e, nasıl toparlayayım şurayı? Çocuklar o bakışları, çocukların o duruşları, çocukların o yaklaşımları, o yalnız bırakılmış ailelerin yalnız hissiyatından çıkıp evet benim de yanımda destekçim olduğunu hissettiren gönüllülere de burada ne diyoruz? Gelin diyoruz.
Tabii ki. Sizler de bizim hikayemizin bir parçası olun.
LÖSEV parçası olun. Çünkü hepimiz bu hikayenin içerisinde bir parça değil, ana maddesi olabiliriz. Çünkü işin ucunda sağlık var.
Tabii ki.
Tabii e, kurban bedeli iki bin sekiz yüz T L dediniz. Yurt dışı ile yurt içi arasında fark var mı bununla ilgili bir şey?
Ee, çok büyük bir fark yok. Ee, T L bazında yine e, şöyle aslında LÖSEV nokta org nokta t r adresinde herhangi bir para birimi şeklinde farklı para birimleriyle de e, bağışlarını gerçekleştirebilirler. E, hisse olarak da e, diledikleri kadar hisse bedelinde bağışta bulunabilirler. Aslında LÖSEV nokta org nokta t r adresi e, dediğim gibi bizler için oldukça yönlendirici e, ve en doğru kanal şeklinde. Mümkün olduğunca e, bağışlarını oradan gerçekleştirmeliler ve bankalar aracılığıyla gerçekleştirmeliler.
Peki başka bir soru soracağım. Ee, bu tabii biraz farklı yöne gidecek ama şimdi LÖSEV bazı kişilerin ka- şey kafa mantalitesinde, yapısında ya bir yere hizmet eden bir kuruluş diye lanse ettirilir, ediliyor daha doğrusu. E, bu LÖSEV gerçekten bir yere mi e, hizmet ediyor yoksa e, gerçekten çocuklara mı hizmet ediliyor?
E, hizmet ettiği yer, e, tabii ki sonuçta biz e, her zaman şeffafız dediğimiz için bunun da arkasında durmamız gerekir her zaman için.
Bunu da konuşmak lazım.
E, bizler bir yere hizmet ediyoruz, e, o da çocuklarımız aslında. Şöyle, bizler çocuklarımızın tedavi süreçlerinde ve onlara ulaştıracağımız yardımlarda bizler için doğru bir yol izlemeye çalışıyoruz. Bizler devlet desteği almıyoruz. Gönüllü ve bağışçılarımızla tamamen ayakta duran bir vakıfız. Bu yüzden de her zaman e, sizler de bilirsiniz ki bizlerde isimler yoktur, bizlerde çocuklarımız vardır. Tüm kampanya süreçlerimizde, tüm ulaştırdığımız yardımlarda, tüm konuşmalarımızda e, Katıldığımız tüm platformlarda ya da programlarda sadece çocuklarımız vardır. Çünkü bizim yola çıkış sebebimiz e, çaresizlikten çıkmıştı aslında. Boşa giden, ölen hayatlar içinde e, ve yirmi beşinci yılımızı kutlayacağız. Yıllarca e, ayakta kalmamızın ve otuz beş çocuktan altmış bin kişiye, altmış bin tanılı kişiye ulaşmamızın e, bence en önemli sebeplerinden birisi bizim yalnızca çocuklara ve hastalara ulaşmamızdır. Çünkü kişiler de bizlere dahil oldukça, bizlere eşlik ettikçe bunu fark ediyorlar. Yani neden biz varız? Neden çalışıyoruz? İnsanlar biz şeffaf olduğumuz için, bizlere dahil olabildikleri için, kapılarımız her zaman açık olduğu için o kadar eminler ki bizim asıl amacımızın çocukları olduğundan. O yüzden biz büyüyoruz. O yüzden beş milyonuz derken artık on milyon olacağız diyebiliyoruz. O yüzden daha çok hastaya ulaşma konusunda bu kadar ısrarcıyız. Çünkü e, biz millet olarak, hatta sadece Türkiye değil, yurt dışı anlamında e, insanlar bizim ne yapmak istediğimizi ve ne yaptığımızdan o kadar eminler ki e, biz o yüzden çok güçlüyüz. Çünkü ne yapıyorsak beraber yapıyoruz. E, tüm zorlukların üstesinden beraber geliyoruz. Tüm hizmetimiz yalnızca çocuklarımız için.
Aslında bu sormamdaki sorunun amacı şuydu. Ee, belki LÖSEV gönüllü olacak ama o kafadaki soru işaretinden dolayı e, LÖSEV gönüllü olmaktan kaçınan vatandaşlarımız da vardır.
Mutlaka olabilir.
Vardır. Hayırsever bir vatandaş kitlesine sahibiz biz Türkiye Cumhuriyeti'nde. Yani şöyle e, her şeyini verebilecek bir topluluğuz biz aslında.
Tabii, tabii.
Hayırlarda yarışan bir topluluğuz. İşte onu kaldırmak için, o soru işaretini kaldırmak için sormuştum. Demek ki e, LÖSEV'in tek bir amacı var, tek bir gayesi var, tek bir yolu var. Lösemili çocuklar.
Ve biz e, sahada olmamızın bir sebebi de bu. Biz davet ediyoruz. Çünkü bu soru işaretlerini, e, bu bakış açılarını bizlere dahil olmadan, bizlerle beraber bu işin içine girmeden uzaktan seyirci olarak bunu anlamamız oldukça zor. Biz istiyoruz ki gelip insanlar kendileri görsünler, kendileri bazı e, yargılara varsınlar, kendi kararlarını kendileri versinler. E, bu anlamda davetlerimizi ediyoruz aslında ki e, kimlere ulaştığımızı, hangi yardımlarda bulunduğumuzu ve yardım etmenin bizde sadece maddi olmadığını e, bizler ne kadar anlatsak da kişinin deneyimlemiş olması çok çok daha farklı. E, bir öğretmen bilgi birikimiyle, e, kırtasiyesi olan bir kişi verdiği kalem ve defterle, ekmeği olan kişi, fırını olan kişi verdiği simitle, bir ekmekle. Yani aslında bizim istediğimiz şey kişilerin sahip olduklarının, sahip olmadığının değil, sahip olduğunun kendi elindeki bir ekmeğinin paylaşmak isterse bir kısmı.
Yani e, farklı bir kişiden farklı taleplerde bulunmuyoruz ki asla zaten biz taleple e, giden bir vakıf değiliz. Ama kişi diyorsa ki ya benim çok ekmeğim var, bir sürü ekmeğim var, ben fırıncıyım. İki ekmeğimi ihtiyacı olan birisiyle paylaşmak istiyorum. Eğer bu kararı verdiyse biz istiyoruz ki buyurun paylaşın, siz paylaşın, biz aracı olalım.
Birlikte hayırlara vesile olalım diyorsunuz.
Tabii ki evet.
Tabii on beş yıldır LÖSEV sizlerin vekayetini alarak diyorsunuz. Hijyenik et entegre tesislerine gidiyor. Noter, din görevlisi ve veteriner hekim huzurunda kurbanınızı kesiyor. Hastalarımıza on iki ay taze et olarak dağıtıyoruz. Yani şurada diyorsunuz ki bizim noterimiz de var, din görevlisi de var, e, veteriner hekimimiz de var. Biz bir şey yaparken e, sadece kendi bildiğimiz noktadan yapmıyoruz. Genel çerçeve neyse yelpazeyi genişletiyoruz. Hep o açıdan bakarak yolumuza devam ediyoruz diyorsunuz. Doğru mudur LÖSEV?
Tabii ki fitre ve zekatlarda olduğu gibi çünkü e, dini vecibe konusu oldukça hassas bir konu. O yüzden e, bizler hassas yaklaşmak durumundayız e, ve bunu severek de yapıyoruz. E, çünkü kişiler ibadetlerini bize emanet ediyorlar. E, bu çok daha farklı bir yük ve sorumluluk. O yüzden her şeyin tam, doğru, nizamlı ve e, gerçek olması gerekir.
Peki e, izleyicimiz LÖSEV'e bağışta bulunacak ve şu anda bulunmak istiyor. Ne yapması gerekiyor?
Hemen bizleri arayabilir. E, online bağış ekranlarından, e, bağışlar kısmından LÖSEV'i bulabilir. En yakın bankaya gidebilir. Sadece bizleri araması bile bağış yapması için yeterli.
Yani online belki kullanamayabilir ama siz
Telefonla bizleri arayarak bağışını gerçekleştirebilir.
çok güzel. Sıcağı sıcağına da buradan tüm izleyicilerimize e, Kurban Bayramı'na yaklaşmaya az kaldı. E, eğer ki böyle bir niyetiniz varsa, hayır vermek istiyorsanız, e, biliyorsunuz bir sadaka bin belayı def edermiş. E, bir sadaka da verirseniz o çocuklarımızın gözlerindeki ışıltıya biraz katkı sağlamış olursunuz diyoruz ve programın sonuna geldik.
Zamanla çabuk geçti.
Zaman çok hızlı geçiyor zaman. Yani e, zamanı gerçekten keşke hep tutabilse bizler, aileler, herkes, ama zaman gerçekten çok hızlı geçiyor. Zaman çok hızlı geçerken de bizim bırakabileceğimiz bazı şeyler var. Mesela nedir? Çok malımız vardır, mülkümüz vardır, her şeyimiz vardır ama tek başımıza yiyemeyeceğimiz kesin. Paylaşılmayan mal da mal değildir bence. Ee, bakın e, Ramazan ayında hanımefendi eşliğinde e, LÖSEV'le ve LÖSEV'li çocuklarla ilgili konuşmuştuk. Kurban da yine konuşuyoruz. E, ben beş milyon, yani seksen beş milyon nüfuslu bir ülkede yaşıyoruz. beş milyon Bir e, gönüllünün olması biraz bana az gibi geldi. İnşallah köyden, kentten, Avrupa'dan bizi izleyen izleyicilerimiz mutlaka lösemili çocuklarımıza, ışıltılarına, o gözlerin ışıltılarına sizlerin de destek olacağınıza eminiz diyoruz. Siz son olarak vekaleten nasıl kurban kesimi yapılacak onları da anlatırsanız programımızı kapatalım.
Tabii ki. E, kişiler lösev nokta org nokta tr adresinden ya da bizleri arayarak ya da bankaların bağış ekranlarından vekaleten kurban kesimi, vekaleten kurban bağışı olarak bağışlarında bulunabilirler. Onun dışında LÖSEV bayram bağışı şeklinde de bağışta bulunabiliyorlar. E, yaptıkları bayram bağışı bağışları bayram süresince, yani bayramda çocuklarımıza ulaştırılmak üzere bizler bağışta kabul ediyoruz aynı şekilde. E, bunda herhangi bir tabii ki e, alt limit bulunmamakla beraber e, diledikleri kadar çocuklarımıza el uzatabilirler. Onun dışında bizler kurban kesimlerimizi Türkiye'nin dört bir yanında e, hijyenik steril tesislerde noter, veteriner, bir din görevlisi ve personelimiz eşliğinde kesimlerini sağlıyoruz. Kişiler bağışlarını yaptıktan sonra mutlaka bizlere ulaşmalı ve bilgilerini güncellemeleri gerekir ki bizler bağışlarını aldıklarını ve e, vekaleten kurban kesimlerinin gerçekleştiğini onlara mutlaka haber vermemiz gerekir. E, bu anlamda bilgilerini bizlerle paylaşmaları çok çok önemli. E, dilerse kişi adak bağışında bulunabilir, niyet bağışında bulunabilir. Benim kurbanım birinci gün kesil-, kesilsin diyebilir. E, bizler her konuda kendilerine yardımcı oluyoruz aynı şekilde ve e, kurbanını bizlerle, çocuklarımızla, hastalarımızla paylaşmak isteyen herkes için de e, bizlerin kapıları her zaman açık. Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Ee, ya biz aslında ağırlamaktan ziyade hep bu işin içerisinde olmak istiyoruz. Böyle güzelliklerin içerisinde olmak istiyoruz. Böyle çocuklarımıza acaba bir can da biz olabilir miyiz? Lerin içerisinde olmak istiyoruz. Yani e, bu konularda kanal sizin zaten.
Çok teşekkür ederiz.
Programlar sizin. Yani bizim de bir katkımız olabilir mi? Bizim de bir faydamız olabilir mi? Yani biz buradan izleyicilerimize evet vekaleten kurbanlarınızı verin, fitrelerinizi verin, zekatlarınızı verin, sadakalarınızı verin diyoruz ama biz de buna bir vesile olabiliyor muyuz? Onun işte gayreti içerisindeyiz. Başka bir şey yok.
Hep birlikte çocuklarımızın sesi olmaya çalışıyoruz aslında.
Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun.
İşlerinizde başarılar diliyorum. İnşallah her geçen gün gönüllü sayınız artar, hasta sayınız azalır.
Keşke. Bizler de öyle umuyoruz.
Ee, inşallah diyoruz ve e, çocuklarımız güzel ortamlarda, hijyenik ortamlarda sağlıklı bir şekilde büyümeye devam eder diyorum. Yolunuz açık olsun efendim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, her kurban lösemili çocuklara can diyoruz ve LÖSEV Vakfı'ndan değerli Tülin, Tülin Tunca Hanımefendi ile birlikte Kurban Bayramı'nda yap- Kurban ayında yapabileceğiniz şeyleri konuştuk ama sadece kurbanda kalmak doğru değil efendim.
Yıl on iki ay üç yüz altmış beş gün. Her gün bir hayır yapsanız kar deyip e, bunu sadaka olarak işlettirebilirsiniz hanenize diyoruz. Ve bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın efendim.